Herkese selam. Rüzgarlı bir Çorlu gününden selam. Bugün hava çok güzel. Temmuz'un kaçı bilmiyorum, yarısına geldik herhalde. Dikkat etmedim. Ben bir ürün aldım yurt dışından. Motosiklet koltuğu. O koltuk evime kadar gelmedi. P T T getirmedi çünkü gümrükte bir sorun olmuş. Bizzat gelip almanız gerekmektedir diye bir telgraf yolladılar. Ömrümde ilk defa telgraf aldım ya. <laughs> Yani çok garip geldi ilk başta. Sadece Redkit'te görmüştüm ben telgrafı. Daha önce hiç kullandığımız bir şey değil. Neyse, Redkit bizi ilgilendirmiyor. Müşteri hizmetlerini aradım, sordum. Bana dediği şu, e, içinde ne var? <laughs> Dedim koltuk var. Nasıl koltuk? Dedim motosiklet koltuğu. Aa tamam falan dedi. Dedim ben geleceğim. yirmi gün içinde gelip almanız gerekiyor falan dedi zaten. yirmi gün içerisinde gelip alacağız. Ayın yedisinde gelmiş telgraf. Ben yoktum yedisinde, evde değildim yani. Ki gelen telgrafı da daha bugün gördüm. Öyle bir şey var mı ya? Gelen telgrafı bugün gördüm çünkü şey, postane görevlisi memur arkadaş telgrafı şey yapmış. altı numaralı farklı numaradaki bir posta kutusuna yapıştırmış. İşte geldik yoktunuz, telgrafınız var teslim edemedik falan filan yazan. Neyse o.
Sola dönün.
Benzinimizi alalım. Merhaba, fullleyebilir misin abi? Yani otuz altı kırk bir yazın kurtarıyor. Ha tabii eşya meşya yok. Benim çantalarım boş. Ekstra bir yük olduğunda değişiyor. otuz dörtmüş bak, ön düşmüş, arka düşmemiş. otuz dört otuz altıya kırk bir yaptık. Motorum da kirlendi yine, olsun. Ne yapalım abi? Kirleniyor. Kirlenecek yani, kullanıyoruz sürekli. Sırf inat sana söz veremem. Şunu söyleyemem. Bugün tüm ekipmanım üzerimde. Bir tek dizliklerimi takmadım. Motosiklet pantolonu almadım hala. Onu da almam lazım. H G S kartımı cebime koydum. Umarım okur. Bazen okumuyor çünkü sorun çıkarıyor. Ya bu üstten de gidiliyordu. Niye bizi navigasyon oradan götürmedi? Neyse. Pek anlayamadım onu. Şurayı bir kapatalım. Sesim belki daha iyi gelir o zaman. Kamyon ne yapıyorsun abi? altmışla gidiyoruz işte. Daha ne ya? Kaçla gideceğiz? Keko geldi arkamıza orada.
Böyle tünellere girerken donuyorsunuz. <laughs> Yani yazın burada piştik ama şimdi tünelin içinde donacağız. Belki terlediniz. Bilemiyorum, ben çok terlemedim şu an. Ama güneş olmayan yerlere girdiğinizde derece düşüyor, sıcaklık düşüyor. Rüzgar akışı değişiyor. Oo, böyle.
Oo, rüzgar fena sallıyor. Artık kapatabiliriz. kırk dakikalık bir yolum kaldı. Yani çok da acele etmiyoruz. Aga bu ne ya? Niye böyle bir trafik var burada? Geniş araç, geniş araç. Fatih kişileri.